Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ve barek ala seyyidina Resulillah. Siz bilindiğiniz gibi Mehmet Fatih Han Hazretleri Bosna'yı bin dört yüz altmış üçte fethetti. O zamandan beri bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar biz Osmanlılarla beraber yaşıyorduk. Bu seneden, yani zikrettiğim seneden beri bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar biz e, Arap alfabesini kullanıyorduk. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Avustro, Avustro, Avusturya, Avusturya Macaristan İmpar, İmper, İmparatorluğu Bosna Hersek'i işgal etti. O zamandan beri e, bugüne kadar biz Latin alfabesini kullanıyoruz. Neden bunu e, zikrediyorum? Çünkü Osmanlılarla beraber yaşadığımızda, yaşadığımız zaman biz aslında e, Türk mevli, mevlidlerini oku, okuyorduk o zaman. Ve o zaman e, ihtiyacımız, yani bir Boşnak bir mevlidine ihtiyacımız yoktu. Çünkü e, söylediğim gibi Osmanlılarla beraber yaşıyorduk. Saraybosna'daki Gazi Hüsrev Bey Camii'nde bin beş yüz otuz bir tarihli vakfiyesinde mevlid için yılda üç yüz dirhem ödenek ayrıldığı kayıtlıdır. Bu tarih Mevlid töreninin Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'yı fethinden altmış sekiz yıl sonra yapıldığını göstermektedir. Bölgedeki diğer camilere ait vakfiyelerde ve şahsi vasiyetnamelerde de benzeri kayıtlar mevcuttur. Saraybosna'daki Mevlid merasimi yalnız oranın baş camii olan Gazi Hüsrev Bey Camii ile sınırlı kalmamış. Siz yani e, görebilirsiniz burada Saraybosna'daki Gazi Hüsrev Bey Camii'nin fotoğrafına bak bakarsanız isterseniz. Mostar şehrinde birçok hayır ve vakıf yapmış olan Hacı Karagöz Bey'in bin beş yüz yetmiş tarihli vakfiyesinde şu ifade yer almaktadır. Her sene Mevlid ayında gece veya gündüz Allah'ın elçisinin doğumu hakkındaki kitaptan Mevlid okunsun. Güzel sesi olan ve bu işi en iyi bilen okusun. İster yerel, ister yolcu olsun. Hacı Karagöz Bey, e, Sadrazam Damat Rüstem Paşa'nın kardeşidir. Rüstem Paşa ve Hacı Karagöz Bey Saraybosna'da doğdular. E, Bu nedenle yani söylediğim gibi Bosna'da on dokuzuncu yüzyılda ilk mevlidler Boşnakça yazılmıştır. Boşnakça'da bilinen ilk mevlid Nikşiçli Hafız Salih Gaşeviç tarafından Türkçeden çevrilen Süleyman Çelebi'nin mevlididir. Yaptığı çeviri bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Üsküp'te neşredilmiştir. Sayısız baskısı bulunan bu eser günümüze kadar Bosna Hersek bölgesindeki Müslüman halk tarafından çeşitli vesilelerle okunmaktadır. Bununla birlikte Süleyman Çelebi'nin Türkçe mevlidini de orijinal haliyle okuma adeti terk edilmemiştir. Yani bu, bunu da ekleyeyim.
Mesela biz bin dokuz yüz kırk beşte komünistler gelmişler. O zaman çok alim, çok alimi e, hapishaneye atmışlar falan. Bosna Hersek'in son kurra, son kurra hafızların başkanı, yani Şeyhül Kurra el-Ehir, hafızların başkanı son. O mesela atıldığı zaman hapishaneye biliyor musunuz ne yapmış? Çivi almış Kur'an-ı Kerim, yani hepsini e, duvarlarda yazmış. Bir de Mevlid'i yazmış. Bu Süleyman Çelebi'nin. Bir de okuttu hem Mevlid'i hem Kur'an-ı Kerim'i. Böyle birkaç ay sürdü, dört beş ay bundan sonra onu atmışlar, e, kovmuşlar e, hapishaneden, demişler yani biz seni buraya, buraya atmış, attık, sen e, hapishaneyi Darul Kur'an'a çevirdin. Bir de Mevlidhane'ye çevirdin, böyle demişler ona. Yani o kadar Kur'an'la beraber, yani bunu söyle, söylemek istedim. Kur'an'la beraber yani biz Süleyman Çelebi'nin Mevlidini ezberliyorduk, okuyorduk. Gördüğünüz gibi yani bu Hafız Salih Gaşeviç tarafından Türkçeden çevrilen Süleyman Çelebi'nin Mevlidi. Bu Gazi Hüsrev Bey Camii Mevlid merasimi. O zamandan bugüne kadar Boşnakça'da yirmi dört mevlid kaleme alınmıştır. Bu yazıda onlardan bahsedeceğiz. Boşnakça'da edebi bir tür olarak Mevlid'in e, gelişiminin başlangıcı olarak bin sekiz yüz yetmiş dokuz alınır. Çünkü bu senede Hafız Salih Gaşeviç kendi Mevlidini yayınlanmıştır. Buna binaen Mevlid'in Boşnakça'da yüz kırk yılı aşkın süredir var olan bir edebi tür olduğunu söyleyebiliriz. Bu süre zarfında Boşnakça'da çok çeşitli üsluplar, ayrıntı seçimleri gösteren birçok mevlid metni oluşturuldu. Bununla birlikte edebi bir tür olarak Mevlid'den edebiyat tarihinde, teoride ve hatta eleştiride dini çevreler dışında nadiren bahsedilir. Gaşeviç Mevlidini yayınladıktan sonra Boşnakça'da yirmiden fazla mevlid kaleme alınmıştır söylediğimiz gibi. Ancak bu mevlidler aynı kalitede değildir. Bazıları tamamen bilinmeyen kaldı. Bazıları hala el yazması halinde, bazıları Gaşeviç'in çevirisinin etkisi altında yazılmıştır. Bazıları sadece küçük bir daire için yazılmıştır. Şimdi ben yazdım burada e, Mevlid'i ya, ya, yaz, yazanların isimlerini ama bununla alakalı konuşmayacağız. Yani vaktimiz olmadığı için. Mesela Saffet Bey, Saffet Bey Başagiç, o bizim ilk doktorumuz Bosna Hersek'te. O mesela onun mevlidi çok kaliteli, çok değerli bir mevlid. Hatta yani Arapça çevrilmiştir. Saffet Bey Başagiç'i görebilirsiniz burada. Mesela Said Zenunoviç, o büyük bir alimimiz idi. Kur'an-ı Kerim çevirdi. Bir de yani mevlid yazmış.
Ee, Reşat Kadiç, Eşref Kovačević. Dakle bu mevlid yazanların bazıları. Mesela Eşref Kovačević çok önemli birisi ya bizde. Ee, hoca olarak e, felsefe fakültesinde tarih hocası olarak çalışıyordu. Onun fotoğrafları. Bir de bizde büyük bir hattat olarak e, biliniyordu. İstanbul'da bir keresinde Sultanahmet Camii'nde mihrabın üzerinde La ilahe illallah yerinde büyük bir hatta olan La ilahe la Allah yazdığını fark etti. Hemen imam uyardı ve yeniden yazmasına izin verdiler. Bunu zevk ve, zevkle ve hiçbir karşılık beklemeden yaptı. Ne kadar hakimdi yani. Ee, Cemal Latiç bu son yazıldığı mevlid Boşnakça'da. Cemal Latiç'i herhangi yani duymuşsunuz. O Necip Fazıl Kısa Kürek Ulus, Uluslararası Kültür Sanat Ödülünü kazandı iki bin on yedide. Sonuçta şunu söyleyebiliriz. Bosna'daki Mevlud Bosna Müslüman kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Birçok vakıf vakfiyelerinde Mevlud'den bahseder. Bu nedenle, bu nedenle varlıklarını Mevlud okunması üzere bıraktılar. Boşnakça'da edebi bir tür olarak Mevlid'in gelişimin başlangıcı olarak bin sekiz yüz yetmiş dokuz alınır. Bosna'da Mevlid merasimi sadece Hazreti Peygamber'in doğum gününe mahsus değildir. Bir müessesenin açılışında sünnet, nikah, doğumlarda ve cenazelerde, muvaffakiyetlerde ve sevinilen olaylarda, mübarek gecelerde, özetle fert ve cemiyet hayatının çeşitli vesileleriyle Mevlid Şerif okunur. Mesela benim e, babamın dedesi, Allah rahmet eylesin. E, her sene mesela e, bir tosunu vardı. Mevlu, onun adı Mevlud tosunu. Yani çünkü onu yani Mevlid e, olduğu zaman yani kesiyordu, çeviriyordu, bir de yani insanları ikram ediyordu. Her sene ev, evlerimizde yani Mevlud okundu. Bu çok önemli çünkü bizde Mevlidler İslam'ı korudular, İslamiyet'i korudular. Hanımlar. Çünkü yani bizde mesela Bosna'ya git, belki yani gittiğinizde gördünüz. Bazı insanlar, yaşlılar böyle namaz kılıyorlar hanımlar olarak. Neden? Çünkü yani annelerinden namazı öğrenmişler. Çünkü bizim erkeklerimiz, bizim babalarımız, dedelerimiz hapishanedeydi. Alimlerimiz hapishanedeydi. Bu yüzden yani hanımlar çok Mevludi, Mevludi Şerifi okudular. Bir de yani Kur'an gibi. Kur'an, ne kadar Kur'an okudular, o, o kadar Mevlud okudular. Ee, Bosna'da Mevlid merasimleri başka durumlarda da ol, oluyor. Örneğin bir erkek çocuk sünnet edildiğinde, yeni bir eve taşınırken, asker uğur, uğurlama törenlerinde ve benzeri. Mevlid merasiminden sonra merasimi düzenleyen davet edilen misafirlere ikram bulunur. İkramda bulunur. Genellikle mevlid okuması bitince yemek verilir. Bu vesileyle bamya, orman kebabı, kavurma, kuzu çevirmesi, tatlı ve hoşaf gibi çeşitli yemekler yapılır.
Kuzey Bosna'da merasimden sonra misafirler evlerine dönecekleri zaman ev sahibi onlarla vedalaşır ve onlarla kahve, şeker, meyve suyu ve lokum gibi çeşitli hediyeler verir. Bitirdim. Bakabilirsiniz yani bu fotoğrafta mesela bir mevlid mesela sofrası nasıl gözüküyor Bosna'da. Teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, biz e,